Merhaba merhaba, bugün bir harika. <laughs> Ya arkadaşlar, bugün camda oturmuş bir şeyler okuyordum. Sonra bir küçük bir çocukla anneannesi yolda yürüyorlardı. Böyle çocuk da durmadan <laughs> saçma sapan sorular soruyor işte, yok ne bileyim. Anneanne, benim ellerim niye böyle kocaman? <laughs> Ya da ben ne kadar güçlüyüm falan diye böyle öyle gidiyordum. Sonra anneannesi de moruk yürü hadi falan diyordu böyle. <laughs> Sonra çocuk böyle durup dururken sahte sahte hapşırmaya <laughs> başladı. Tamam, böyle hapçu yapıyor ama böyle anneannesi ne oldu oğlum, iyi misin falan yapıyor. Çocuk da üst üste yaptı. Ben de çaktım durum. Küçükken ben de böyle sahte sahte hapşırıyordum ilgiyi sevdiğimden dolayı. Ama bu da çok aklıma şey getirdi ya abi, küçüklük ne kadar hızlı geçti. O kadar anlamsız hareketler yapıyorsun ki ne bileyim, durup dururken duvara vuruyorsun. Sonra her yere koşarak gidiyorsun. Ciddi anlamda her yere koşarak gidiyorduk küçükken ya. Böyle yakalamaç oynamaktan falan inanılmaz zevk alıyorduk. Abi çok hızlı geçti gerçekten, güzeldi. Ama sanırım ruhunu kaybetmediğim sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.